Aramadı mı?
Aramaz olur mu kaç kere?
Ee, niye gelmemiş dün gece?
Telefonda anlatamazmış.
Sana mı gelecek?
Geleyim dedi ama ben gelme dedim.
Aa, niye?
Aman anne, benim derdim başımdan aşkın zaten.
Ne oldu kızım? Ne derdin var senin?
Hiç. İş güç işte canım ajansta. Anne kapı çalıyor, Savaş geldi herhalde.
Git aç. Yasemin, konuş kızım. Bir dinle bakalım ne diyecek.
Tamam hadi kapatıyorum.
Hadi hadi.
Merhaba.
Merhaba. Gelmezsin sanıyordum.
Niye?
Yani. Küsmüşsündür belki gelme dedim diye. Telefonu da kapattım yüzüne.
Sen ne kadar gelme desen de ben daima geleceğim Yasemin. Beni içeri almayacaksan söyle, kapında yatacağım çünkü.
Gel. Hoş geldin.
Yasemin. Külkedim benim.
İyi ki geldin Savaş. Seni çok özledim.
Gelmeyeceğimi nasıl düşünebildin ki? Ben sensiz yapabilir miyim? Sen yapabilir misin?
Yapamam. Sen?
Asla.
Havaya ateş açtılar ne demek? Yani ne kadar doğal bir şeymiş gibi anlatıyorsun ya.
Doğalmış gibi anlatsam dün gece sana gelirdim Yasemin. Gelemediğime göre ben de doğal bulmuyorum değil mi?
Kim bunlar peki? Ne istiyorlar senden?
Bilmiyorum. Var ihtimaller.
İhtimaller, ihtimaller. Yani düşman bir tane bile değil.
Aşkım, biz büyük bir aşiretiz.
Ne bu? Kan davası mı?
Vardı bitti. Anlattım ya. Çiçek'le abim evlenince bitti.
Ay Savaş, ya sana bir şey olursa?
Olmaz, merak etme.
Ay ya olursa?
Yasemin. Külkedim bir tanem. Bak sana her şeyi anlatıyorum ama ne olur böyle yapma.
Senin için korkuyorum Savaş.
Korkma. Ne olur. Anlattığıma pişman etme beni. Bence işten kovduğum herifin marifeti bu. Gitmiş iki tane çapulcu bulmuş, aklınca intikam almıştır.
E ya yine yaparsa?
Yapamaz. Cesareti olsaydı havaya ateş etmezdi.
Silahın var mı?
Var dersem mi rahat edeceksin, yok dersem mi?
Ay bilmiyorum.
Canım benim. Kül kedim. Korkmak yok bak, tamam mı?
Tamam. Sen de söz ver ama kendine dikkat edeceğine.
Tabii ki. Bana güveniyor musun?
Tabii ki. Ama bu senin için korkmamı engellemiyor.
Söz verdin korkmayacağına.
Elimden gelse.
Gelsin. Eğit kendini. Karımın korkak bir kadın olmasını istemiyorum ben.
Karın mı?
Evet. Evlenmeyecek miyiz?
Evlenecek miyiz?
Evleneceğiz tabii. Ama bu konuşmamız teklif sayılmaz ona göre. Güzel bir evlenme teklifi yapacağım sana.
Ödüm koptu ya.
Korkma, ben buradayım. Birini mi bekliyordun?
Yo. Belki sevgi gelmiştir. Kim o? Eve varınca mesaj at.
Eyvah! Yandık desene.
Bundan sonra böyle ne yapalım?
Ama korkmayacaksın. Söz verdin.
Aklım sende kalacak.
Yasemin, ben yanlış bir şey yapmıyorum. Belayı çağırmıyorum, inan bana.
İnanıyorum. Ama korkuyorum işte.
Korkma. Aşkım benim canım. Hayatımda sen olduğun için nasıl şanslı olduğumu bilemezsin.
Seni öyle çok seviyorum ki. Savaş evlenmek istiyor. <laughs>
Çok sevindim. Gözün aydın.
Annem Leyloş'um benim çok tatlıdır.
Biliyorum canım, tanıdım.
Ama hasta oldu mu bir naz bir naz. Seninki nasıl biri?
Benimki. Benimki biraz hanım ağadır.
Otoriter yani.
Hem de nasıl. Bir bana sökmüyor otoritesi.
İyi bari.
Savaş, annenin benden haberi var mı?
Var.
Ne diyor?
Abi niye haber vermiyorsunuz biz geldik diye ya? Aşk olsun. Ne haber Yasemin?
İyidir Cem. Otursana.
Oturayım. Ne yiyorsunuz?
Daha söylemedik.
Aslan!
Doktora gitmiş mi annen?
Gitmiş, üşütmüşsün demiş doktor. Bütün gün bahçede rüzgar yiyor tabii. Sen ne yapıyorsun?
Hiç evdeyim. Yemeğini yiyeceğim birazdan.
Canım benim, seni çok seviyorum.
Ben de.
Böyle olmaz Sevgi. Böyle aşk olur mu ya? Sürekli yalan söylüyorum Savaş'a, sürekli. Çocuğumu gizliyorum. Şimdi de ajans battı, onu gizliyorum. Ha, nefret ediyorum kendimden ya.